Ne yapacağım? Ne yapacağım? Terbiyesiz degerim seni. Devletin malı yok.
Selamun aleyküm. Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Allah
Allah razı
Baktım ki bu kadar masrafı devlet olmuş, bu bedava benim gibi geliyor adam camı kıracak.
olsun. Tabii. Ya. Şimdi bu hepimizin parasıyla.
Değil mi? Dedim devletin malı ya.
Yani onun annesi, babası, ailesi, hepsi herkesin parasıyla alınmış bunlar sonuçta.
Yani ya bir de dededen 70'e kadar 70'e bağlamış.
Ya. Ya.
Değil mi?
Onu da sahip çıkmak lazım. Allah razı olsun ya.
Devletsiz bir millet. Bakıyordum ki adamlar cama çıkacaktı. Ben dedim oğlum devletin malı. Bak bu kadar masraf etmiş. Biz bedava biniyor gidip gelip bir de bunu kıracaksın. Yani böyle bir devlete insan yardımcı olmaz mı? Genelde daha etmez mi? Devletsiz millete Filistin'e bakın. Yani yapıcı olmamız lazım değil mi? Yıkıcı olmaması lazım. Nankör olmaması lazım.
Tabii çok teşekkür ediyoruz kendisine, gerçek bir vatandaş bilinciyle, gençlere örnek olması hasebiyle hakikaten bizleri duygulandırdı. Özellikle Şanlıurfa adına, Urfalılar adına onların Allah sayısını inşallah çoğalsın. Geriden kalanlar da, gelenler de inşallah onların yolunu takip etsin.
İnşallah. İnşallah. Tamam.
Çünkü hakikaten bu nesil bakın ne kadar duyarlı.
Teşekkür.
Bizim arzu ettiğimiz işte gençlerimizin yetişmesi yönünde arzu ettiğimiz bir duyarlılık gösterdi.
Örnek olması lazım.
İnşallah gençlerimiz de bunu örnek alırlar. Orada devlet malına olan hassasiyet. Sonuçta bunlar kamunun malı. Biz kamu malı diyoruz. Hepimizin, vatandaşlarımızın ortak katkılarıyla alınan ve vatandaşlarımızın hizmetine sunulan araçlar bunlar. Bunlara el birliğiyle sahip çıkmamız lazım. Çünkü hakikaten tabii eski devirlerde o yokluğu bilenler, o görenler bu şimdi nimeti faydasını daha iyi anlıyorlar.
Görenler doğru.
Onların kıymetini daha iyi biliyorlar. Bizim gençlerimiz de inşallah bu yoldan aynı şekilde devam ederler. Bir Urfalı olarak gerçekten gurur duyduk. Biz kendisine teşekkür için buraya davet ettik.
Ben de teşekkür ederim. Ben de.
Davetimizi kırmadı. Çok sağ olsun.
Allah razı olsun.
Urfa adına, Urfalılar adına inşallah.
Hepinize teşekkür ederim.
Urfa hep güzel şeylerle anılsın inşallah.
Sağ olun. İnşallah. Sağ olun.
Sayenizde inşallah. Sağ Allah razı olsun.
Hepinize teşekkür ederim. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Terbiyesiz degerim seni. Devletin malı yok.